Yani ben kalkıp da sorun şu, değer görmemek.
Ama sorun ne?
Yani ben kendimin kadın olduğunu hissetmedim hiçbir zaman. Özellikle nişandan sonra yataklarımız ayrı, ben salonda koltukta yatıyorum.
Kaç yıl evli kaldınız?
2 yıl oldu.
Peki bu 2 yıl boyunca hiç mi birlikte olmadınız?
Hani ben duvarla evliyim. Bunu açık ve net söyleyebilirim size. Hiçbir anlamda hiçbir şekilde desteği olmayan bir adamla evliyim hastalığından dolayı. İsteksizliği var. Diyorum ki artık şey moduna geldim. Ya ben mi acaba mutlu edemiyorum? Kendi kadınlığımdan şüphe duymaya başladım. Sonrasında kendisine bunu çok dile getirdim. Çok ağladım. Hani Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür, hamdolsun.
Biz deyiz.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz.
Çok şükür. Mücadele etmeye devam ediyoruz diyelim. Yani ne iyi ne kötü hayatın bize verdiği standartlar içerisinde yaşamaya çalışıyorum.
Hayat sana nasıl standartlar verdi?
Hayat bana seçimlerimden kaynaklı çok yanlış seçimler yaptım ve bundan kaynaklı böyle biraz acı, biraz zorlu, biraz hüzünlü. Yani bu tip birçok şey standart sundu ve bu standartlar içerisinde mutlu olmaya çalıştım fakat beceremedim.
Mesela şu ana kadar yaşadığın bütün yaşantıyı 10 üzerinden puanlayacak olsan kaç verirdin hayatına?
Belki 3, belki 4.
Peki kaç yaşındasın?
29.
Sana bir şans versek kaç yaşına dönmek isterdin?
<clears throat> Bana bir şans verilse 17 yaşımdan sonrası sarmadı derim.
En azından 20'yi görseydin ya.
İlk neyi değiştirdin?
<laughs> 17 çok erken değil mi sence de?
<chuckles> Maalesef çok erken. <chuckles> Çok erken biliyorum çünkü ilk sabırsızlığım, tahammülsüzlüğümü değiştirirdim.
İlk neyi değiştirirdin kendinde? Değişti mi peki o?
Evet, yani bir %80 oranında değiştiğini söyleyebilirim. %20 içinde mücadeleye devam ediyorum.
Şu an nasılsın peki?
Şu an çok mükemmelim diyemem. Fakat bundan bir ay öncesine veya da 2 ay öncesine kadar çok çok iyiyim şu an için diyebilirim.
Şöyle de bir şey var ama mesela bir insan ne kadar kötü bir seçenek seçerse seçsin hayatında, eğer o seçeneği seçmeseydi daha kötüsünü seçip seçemeyeceğini de asla bilemezdi.
Hı hı.
Yani sen kötü diye belki 10 üzerinden 3 verdiğin seçenek, belki onu seçmeseydin 10 üzerinden 1'lik bir seçenek seçecektin.
Kesinlikle.
Bu da aslında bir nevi bir kumar.
Bazı alışkanlıklar var.
Dolayısıyla çok da fazla tutulmamak lazım.
Kesinlikle.
Yani yaşaman gerekiyormuş ve yaşamışsın gibi bakarsan olaya çok daha basit ve anlaşılabilir olur.
Aynen.
Bazı alışkanlıklar var hepimizin yanlış yaptığı ya da bazı davranışlar var törpülenmesi gereken.
Hı hı.
Biz bunları kendimiz anlamadığımız zaman hayat bize bunları karşımıza bazı cezalar veya insanlar çıkartarak anlamamızı sağlıyor.
Hı hı.
O zaman da işte böyle yıllarımız bazı kötü davranışlarımızı törpülemekle geçiyor. Sonunda %80'ini törpüleyip %20'siyle devam etmek zorunda kalıyoruz. Bu da senin işte o biraz önce dediğin şeyle alakalı.
Kesinlikle.
Bize biraz kendinden bahsetsene.
Ondan önce bir selamünaleyküm aleykümselam vakti geldi diyor düşünüyorum.
Diyelim. Diyelim, diyelim, diyelim.
Sevgili arkadaşlarım, cümleten selamlar. Bir önceki videoda biliyorsun ki bir yoklama olayı başlattım.
Evet.
Ama maalesef ki orada bir şeyi çok eksik anlatmışım. Ben her videoda hani bu yoklama olayını şu yüzden yapmak istedim. Hani dedim ki en azından gerçek manada görsel hafızam çok iyi ve insanları tanımayı bu işe girdiğim ilk günden beri seviyorum. En azından bizi kimin izlediğini 1000 kişi olsun, 3000 kişi olsun, o 3000 kişinin yeri bende ayrı olsun istiyorum. Yani isimlerin hepsini ezbere bilebileyim diye Dedim ama şöyle bir şey oldu. Herkes ismimi okumamı istedi. Takdir edersiniz ki bu mantıklı bir şey değil. Çünkü şöyle bir şey var.
Bence de.
Bu videoyu sadece o 3000 insan izlemiyor. Belki siz bizi çok seviyorsunuz, çok değer veriyorsunuz. Ama biz bir içerik oluşturuyoruz ve YouTube'a atıyoruz. Burada hiç beni ilk defa görebilecek bir adam bile videonun başında 3 dakika, 4 dakika boyunca insanların isimlerini saymamdan hiç hoşlanmaz.
Rahatsız olabilir.
Aksine evet bir ufak <laughs> küfür falan da yiyebiliriz diye. Bu olayı şöyle yapmak istiyorum. Bu tamamıyla kaynaşma gibi düşünebiliriz. Ben her videoda bu yoklamayı sürdürmek istiyorum.
Bizi
Sizi çok seviyorum. Şimdiden beğenen, yorum yapan, bize destek olan, abone olan herkese çok teşekkür ederiz. Eyvallah, iyi ki varsınız.
izleyenlere, yanımızda olanlara, beğenenlere, Instagram'dan takip edenlere, ayrıca Instagram'daki o grubumuza katılanlara teker teker teşekkür ediyoruz.
<laughs> Öyle bir söyledik El Fatiha diyecekmiş gibi.
İyi ki varsınız. Evet, artık ona geldi. Bağlayacağım şimdi.
<laughs> Evet canım, seni tanıyalım bir ufak.
Neyse.
İsmim Zeynep, 29 yaşındayım. Mersin'de yaşıyorum. Tek yaşıyorum şu anda. Evliyim 2 yıldır. Bu şekilde çocuk gelişimciyim ayrıyeten. Kendime çok daha çok zaman ayırmayı tercih ediyorum bu sıralar iş hayatı dışında. O şekilde
Evliydim 2 yıldır mı dedin? Evliyim 2 yıldır mı dedin?
evliyim 2 yıldır.
O zaman tek yaşıyorum dedin ama.
Evliyim 2 yıldır. Evet, yani eşim rahatsızlığından kaynaklı 2 aydır, hani daha önce birçok kez denedik fakat pardon çok özür dilerim, 1 aydır ailesinin yanında kalmak zorunda. Çünkü bu süreç beni psikolojik olarak çok yıprattı ve çok yordu. Ondan kaynaklı 1 aydır tek başıma yaşıyorum.
O zaman hemen seni dinleyelim.
<clears throat> Çok pardon.
Estağfurullah, bu arada hiç problem değil.
Şöyle.
Şey gibi düşün, bu böyle hani böyle bir program nihayetinde olan bir şey değil. Bunu da herkesin de bilmesini istiyorum.
Hı hı.
Bu kısmı silmeyelim abiciğim.
Hı hı.
Hani öyle gerginlik falan gibi iki tane arkadaşım var ve muhabbet ediyoruz.
Hı hı.
Olay tamamen bu kadar basit. Biz psikolog değiliz.
Tamamdır.
Seninle nasıl en yakın arkadaşın sana yeri gelir hakaret edebilir, yeri gelir aptal mısın da diyebilir, manyak mısın diye.
Biliyorum.
Ben bu duyguyu bu hissiyatla yapıyorum. Yani sen benim şu an en yakın arkadaşımsın ve bana bir şeyini anlatıyorsun. Olay tamamen bu kadar. O yüzden çok rahat ol.
Tamamdır. Tamamdır.
Ne oldu da?
Başlıyorum o halde.
Aynen. Şunu merak ettim. Ne oldu da eşin senin yanından gitti, gitmek zorunda kaldı, ailesiyle kalıyor ve senin halledemediği bir sorunu var. Bu sorun seni psikolojik olarak şu an çok rahatsız ediyor. En başından başlarsan nasıl yaşadığına baştan sona doğru bizim için
Tabii ki.
Hazırız bu arada.
çok daha şeyli olur. Evet.
Başlayalım.
7 yıl önceydi sanırsam. 2017 yılının Aralık ayında eşimle tanıştım. Eşimle ilk tanıştığımda hani ailevi hayatım biraz kopuk ve gece hayatında barmaidlik yapıyordum ve çok mutluydum da aslında eşimdi. Severek yaptığım bir işimdi. Fakat barmaidlik yaptığım için, bar ortamında çalıştığım için biraz erkeklerin maalesef ki işine geliyordu bu durum. Hoşnut bulunuyorlardı bu konu hakkında. Fakat sonrasında artık ben bu konudan böyle çok rahatsız olmaya başladığım sıralarda eşimle tanıştım. Bana bir tek kelime kullandı. İşte sabah 8'e gidip akşam 5'inde niye evine gelecek işte çalışmıyorsun? Bu beni çok etkilemişti. Ve sonrasında hani hafif hafif hoşlanmaya başladım derken sevgili olduk. Aradan birkaç ay geçti. Hani dedim askere gittin mi gitmedin mi falan filan. Dedi ki hani ben askere gidemem. Neden? Dedi ki hani benim psikolojik bir rahatsızlığım var. Nasıl yani dedim. Hani aklına insan direkt şizofreni gibi bir hastalık geliyor. Bana dedi ki bipolarım ben. O ne demek dedim. 2-3 duygu durum bozukluğu dedi. Bazen çok neşeliyim, bazen çok depresifim dedi. Tabii durumun ne kadar ne olduğunun ciddiyetinin farkında olmadığım için bu ilişkiye devam ettim. Fakat yavaş yavaş zaman geçtikçe Bazen hani çok böyle yüksek tonajda kahkahaları ve bazen de tam tersi böyle depresif halleri, ortada hiçbir şey yokken sanki annesi babası ölmüş gibi bir surat asılmalar, hani bir üzgün modlar, yüz ifadesi, mizacı. Derken ben araştırmaya başladım. Dedim ki baş edebilecek misin? Sonrasında dedim ki yapabilirim herhalde dedim. Hani şu zamanlarda şu noktalarda dikkat etmen gerekiyor. Daha tolereli olman gerekiyor. Şu bu falan derken bir süre bir süre bu devam etti. Bir yıl geçti, 2 yıl geçti. Artık hani kadınsın, evlenmek istiyorsun, bazı duygular hissediyorsun. Sonrasında hani baktım sorumsuzluklar, işte evet istiyorsun ama adım atmıyorsun. Tabii bu süre zarfında ailesiyle tanışmaya gittiğimde, işte odasına girdiğimde, odasında bana ait olan bir şeyi aldığımda odamdan başka ne aldın gibi hırsızlık suçlamalarıyla karşılaştım birçok kez. Fakat bu kaldırabileceğim bir şey değildi. Ayrıldım. Sonra yalvardı yakardı. Tekrardan barıştık. Hani onu demek istemedim. Sen yanlış anladın diyerekten aslında suçluluk hissiyatı bana sürekli doğurttu. Ben onu ifade etmek istemedim gibisinden. Tamam dedim, tamam dedim, tamam dedim. Bu bir oldu, iki oldu. Sonra şüpheci yaklaşımları başladı. İşte hani telefonunu ver. İşte telefonunla niye gidiyorsun? Telefonunu niye ters çeviriyorsun? Telefonun neden sürekli sessizde? Bu numara kimin? Bu kişi gerçekten bu şekilde mi kayıtlı? Gibi gibi bazı şüpheci davranışları oldu. Bu durumdan da çok rahatsız oldum. Hani bana güvenmiyorsun, o zaman zaten bitirmemiz gerekiyor. Fakat sonrasında hani dedim tamam. Gene hani böyle bir hayat beni sürekli böyle, hayat demeyeyim, kendi seçimim, böyle merhametim, vicdanım sürekli beni ona doğru itti. Sürekli ona doğru yaklaştım. Sürekli ona doğru adım attım. Onun benden özür dilemeleri. Biz hiçbir zaman birbirimize hediye almadık bu arada. Hep böyle evdeki olan herhangi bir malzemeden, bir bezden bile ufacık bir kalp yapıp birbirimize hediye eden iki insandık. Bu şekilde hediyelerle birbirimize değer verdiğimizi gösterirdik aslında. Bunları yapardı ve bu beni çok etkilerdi. Derken derken aradan 3 yıl geçti, artık dedim ki hani ailelerimizin tanışması gerekiyor. Yeter artık. Çünkü babam soruyor, işte halalarım, annem soruyor falan derken o sırada zaten yavaş yavaş artık hani ailelere söyledik. İşte böyle şöyle tanışalım, edelim.
Bu arada toplamda ne kadar oldu?
Onlar 7 yıl oldu toplamda.
Kaç yıl oldu? Oha.
Yani 7. yıla girdik.
Hiç tedavi olmadı mı bu konuyla ilgili?
Yıllardır tedavi görüyor fakat yanlış tedavi sisteminde. Şöyle senede bir defa doktora giderek psikiyatrik bir tedavi çözülmez asla. Bilinçli insanlar olmadıkları için ailesi ve kardeşi veyahut da kendisi ve hastalığından kaynaklı aslında bu durumu kabullenecek modda o değil. Sadece tek derdi, yani şöyle söyleyeyim, tek derdi uyumak.
Peki sen hiç buna destek olmadın mı?
Bu kadar. Hani
Seni bir psikoloğa götüreyim düzenli yoksa ayrılacağım senden vesaire diye.
çok fazla, çok fazla destek olmaya çalıştım. Çünkü zaten benim ilgi alanım, mesleğimden dolayı aslında ilgi alanım. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalıştım. Ben de yıllarca tedavi gördüm annemden kaynaklı. Annemin babamı aldatmasından kaynaklı ve babamın en yakın arkadaşıyla. Ve bu durumdan sonra ben OKB'ye döndüm zaten. Obsesif kompulsif bozukluk hastalığına yakalandım. Fakat buna ikna edemedim bir türlü. Ben iyiyim. Sen doktordan iyi mi biliyorsun?
Doktor bana bunu söyledi. Benim tek derdim uyumak. İşte uyumam için doktor bana bu ilacı veriyor. Yanlış bilgilendirme sonucunda kendini buna inandırmış bir insanla aslında beraberdim.
Peki seni bu isteme evlilik durumlarına, ailenin sana şu evlenmiyor musun diye baskı durumuna gelmeden önce böyle bir insan neden 7 yıl boyunca çalışamayan ve tek derdi uyumak olan bir insanı 7 yıl boyunca hayatında tuttun diyeyim?
Şöyle ki bunun için aslında çok başa dönmem gerekiyor. Ama bunu şöyle özetlersem anne tarafından yani 29 yaşındayım ve 29 yıldır annemin bana kızım demediği için ağlayan bir kadınım. Sadece tek bir kelime, kızım kelimesi. Sevgi görmedim. Babamdan sevgi gördüm ama babam annemin aldattığını bile bile her zaman annemin arkasında durmuş ve ben bunu bilmiyordum. Ve bunu bilmediğini düşündüğüm için babama bunu söyleyemem. Çünkü ben biliyordum ve daha 13 yaşındaydım. Bununla 3 yıl yaşadım ve bunu babama söyleyememe korkusundan kaynaklı. O dönemde 17 yaşındayken hani bana şey sormuştunuz ya, hangi yaşa dönmek isterdin diye. 17 yaşıma dönmek isterdim. Çünkü babamın annemin babamı aldattığını bilmediğini düşünüp sonrasında o evden kaçmak isteyip bunun da en kolay çözümünün, en temiz çözümünün evlilik olduğunu düşündüm. Ve evlendiğimde 8 ay boyunca ben dayak yedim daha 17 yaşındayken. Sonrasında ben bu olayı artık 18 yaşıma geldiğimde artık hür ve bir birey olduğumda bunu dile getirdiğimde babamın bana kullandığı tek kelime şu oldu. Sen neden ortalığı karıştırıyorsun? Ben zaten en başından beri her şeyi biliyorum. Peki ben bunun için mi evlendim?
Oo.
Ben bunun için mi 17 yaşında kadın olmak zorunda kaldım? Ben bunun için mi güçlü kalmak zorunda kaldım?
Şimdi nasıl oluyor bilmiyorum ama bence çok manasız ve anlamsız bir şey. Hayatta insanlar ne yaşarsa yaşasınlar, İlla ki ailelerinin onların üzerinde bir etkisi vardır. İyi ya da kötü. Şimdi sen annenden sevgi görmemişsindir, babandan sevgi görmemişsindir.
Hı hı.
Bunu hayatın boyunca tolere etmiyor olabilirsin. Hayatın boyunca bunun açığıyla yaşamış da olabilirsin. Ama hayatına aldığın insanda bu açıkları kapatmasını beklemek ne kadar normal bunu bilmiyorum. Ve bunu belki söyleyen bu kanalda 30. 40. insansın ve ben 40 seferdir bunu anlayamıyorum.
Hı hı.
Bunu anlayamamamın sebebi çünkü kimsenin annesi ve babası dört dörtlük değil. Benim annemle ya da babamla aramdaki ilişkiyi de bilemezsin.
Kesinlikle.
Keza senin belki annenden göremediğini ben de 27-28 yaşındayım. Ben de babamdan bu yaşıma kadar göremedim. Ama hayatıma aldığım hiçbir kadında babamın eksikliğini tamamlayacak özellikleri olsun istemedim.
Hı.
Ya da bir kadın olsaydım hayatıma alacağım erkekte bana kızım dedi diye o adama bu kadar 8 yıl katlanmak bilmiyorum, bana çok böyle bir sanki bir şeylerden kaçmak gibi geliyor. Gerçeklerle yüzleşmemek gibi geliyor.
Aslında söylediklerinize sonuna kadar katılıyorum. Bunun destekçisiyim de. Fakat o anki psikoloji içerisinde hani şey gibi geliyor. Hayatımda bir şey eksik ve hani puzzle'ın eksik bir parçası gibi. Bir şeyi tamamlamam lazım. Hani kendi aslında yolunu bulmaya çalışırken o eksikliğini tamamlamaya çalışmak zaten hayattaki yaptığımız bence en büyük hata. Kendim için, ben için, Zeynep için ne olanı bilmem gerekiyordu ve ben bunu çok uzun yıllar sonra fark ettim. Geç oldu, güç oldu ama bir an önce bunu hani daha ileriki yaşlarda fark etmektense daha 29 yaşında bunu fark etmek benim için aslında çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Tamamdır.
En son isteme, evet.
İsteme olayında kaldık.
Hani ben aileme söyledim, kendi ailesine söyledi. Tamam dendi, karar verildi. İşte bir hafta sonra, 2 hafta sonra biz misafirliğe gideceğiz, onlar gelecek. Kimseden ses seda çıkmıyor. Ne benim ailemden ses seda çıkıyor, hani neredeler? Ne onun ailesinden ses seda çıkıyor, hani neredeler? İşte annemin dişi, işte yok halam rahatsız, yok o yoğun bakımda, yok bu bilmem ne. Dedim ki yani biz bunları beklersek daha çok fazla bekleyeceğiz. Daha niceleri çıkacak dedik ve pandemi çıktı. Pandemi döneminde aslında bizim istememiz, işte nişanımız, sözümüz bir arada oldu. Hatta ben nişan olmadan 3 hafta öncesinde aslında kendisinden ayrılma kararı aldım. Bu şekilde devam etmeyeceğini söyledim. Çünkü aradan aylar geçti, hiçbir adım yoktu. Fakat bir şekilde beni ikna etti. İşte Mersin'de çok güzel bir fabrika var dedi. Orada işe başlayacağım dedi. Maaşım iyi olacak dedi. Kredi çekeceğim dedi. O dedi, bu dedi, şu dedi. Beni bir şekilde ikna etti aslında. Aslında korkum da vardı. Çünkü gerçekten hayatımdaki kişi, eşim çok gerçekten dünyanın belki en iyi insanlarından bir tanesidir. Fakat onu zorlayan tek şey hastalığıydı ve hala da bu şekilde devam ediyor. Bu süreç geçti. Gene ben bir ayrılma kararı aldım. Nişan attım derken bir şekilde gene iknalar, çabalar. Tabii ailem işte iyi insan, kötü çocuk değil, işte sövmesi yok, dövmesi yok, kara kızı yok, kumarı yok. Klasik aslında aile tipi insanlar benim ailem. Tamam denedik, nikah oldu. Nikah 2 ay geçti, hala bu arada ev bakılmadı. Hala eşyalarımı almadı. Hala sadece eşimin rahatsızlığından dolayı tamam hadi onu ekarte ediyorum ama ailesinin de hiçbir şekilde adımı olmadı eşya konusunda. Bunu yaptım, çabaladım. 2-3 ay geçti, hala yok. Hiçbir ses seda yok. Ben eşyalarımı alıyorum, karşı tarafta hiçbir adım yok. Derken derken ben nikahtan da ayrılma kararı aldım. Avukatla görüştüm. Şu oldu, bu oldu. Tekrardan bu sefer ayrıldık. Tekrardan geri barıştık. Tekrardan evlendim, düğünüm oldu. Fakat evlendikten 25 gün boyunca yıllık iznindeydi ve o 25 gün boyunca şunu fark ettim. Ben hani göz görmeyince gönül katlanırmış derler ya. Aslında gerçekten de öyleymiş. Göz görmeyince gönlüm katlanmış fakat 25 gün aynı evin içinde sabit bir şekilde kalmak beni o kadar çok yıprattı ki. Hani yok demek ki dedim ben bu adamla 1-2 gün en fazla yaşayabilirim. Üçüncü gün artık ben iptal oluyorum dedim. Sonrasında zaten evlendiğimizde tartışmalarımız 20. günün sonunda artık başlamaya başladı ve ben aradan 1,5 ay geçtikten sonra evi terk ettim. Aslında terk etmekten de ziyade düşünmek istedim 3-4 gün. Fakat ailem bu sefer sen niye evini terk ediyorsun? O gitsin gidecekse. Yani ben kalkıp da hasta olan bir adama sorun şu, değer görmemek.
Ama sorun ne?
Yani ben kendimin kadın olduğunu hissetmedim hiçbir zaman. Özellikle nişandan sonra orada küçük bir ayrıntıyı kaçırdım. Çok özür dilerim. Babaannesi bizim nişanımızdan bir yıl sonra vefat etti ve eşim travma geçirdi. Ve bu travması bipolardan psikoza döndü. Bu sefer sanrılar görmeye başladı. Olmayan şeyler görmeye başladı. Olmayan şeylerle konuşmaya başladı. Aslında hani bizim dünyamızda olmayan şeylerle. Bunu evlendikten sonra istemsiz motor hareketlerinden aslında fark ettim. Hani karşınızda biri varmış gibi konuşursunuz, onay verirsiniz, başınızı sallarsınız ya da sinirlenirsiniz, el kol hareketi yaparsınız. Şimdi bunlar başladı ve artık ben tedirgin olmaya başladım.
Bu korkutucu bir şey ha.
Sonra çok
Bir cinli gibi bir şey yani.
Bu korkutucu bir şey bu.
korkutucu. Kesinlikle. Zaten bu hastalıkların ben şunu düşünüyorum, kendi düşüncem bu, şahsi düşüncem. Bu hastalıklarda aslında hani böyle bir hastalıklar yok, sadece vücut bu durumu kaldıramadığı için tanı konuluyor gibi hissediyorum, düşünüyorum. Bu şekilde devam etti. Hani dediğim gibi bir evi terk ettim, düşündüm, taşındım, dedim hani ben yapamıyorum, yok olmuyor dedim. Çünkü ben ha eşime konuşmuşum ha duvara konuşmuşum. Bir şey söylüyorum, dikkate almıyor. Ben artık hani ne kadar çaba gösterirsem göstereyim. Hani diyorum ki bak şunu yapalım, yok şu onu istemiyorum. Şunu konuşuyorum. Diyorum sen ne düşünüyorsun? Bir şey anlatıyorum mesela. Merak ettiğim bir konu hakkında onunla paylaşıyorum. Yani normal şartlarda evlisin ve bunu yaşaman gerekiyor. Anlattığım zaman sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında diyorum, merak ediyorum diyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum diyor. Çalışmak istiyorum, engel oluyor. Ya da ne bileyim işte evin içinde özgürlük istiyor. Yani ben diyorum ki mesela şuraya biraz daha dikkat et. Bana yardımcı ol. Evet tamam biz konuşamıyoruz. Zaten hani bunu söyleyebilir miyim bilmiyorum ama cinsel hayatımız zaten yok.
Hiç mi yok?
O neden?
Cinsel hayat zaten bitti.
O neden?
Yani hiç yok. İkisi şöyle hastalığından kaynaklı isteksizliği var. Zararlı madde kullanıyordu. Hani alkol ve sigara kullanıyordu. Bunları bile istemiyor. Diyorum ki artık şey moduna geldim. Ya ben mi acaba mutlu edemiyorum? Kendi kadınlığımdan şüphe duymaya başladım. Sonrasında kendisine bunu çok dile getirdim. Çok ağladım. Hani madem öyle ben mi sorumluyum? Seninle alakası yok, istemiyorum, yapamıyorum, dokunamıyorum. Ve hani kendisine yaklaştığımda onun beni itmesi kadar gurur kırıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum bir kadın için. Bu şekilde bu şekilde derken zaten sonra yataklarımı ayırdım. Kendisiyle kavga ettim, olmadı. Artık en sonunda kafasına kova kırmaya kadar, hani kırma noktasına kadar geldim. Kovayı yere fırlattım. Elimde o an kova vardı. Kova parçalandı. Yalvardım. Hani bak şunu yap, yok. Bunu yap, bak özel doktora gidelim, yok. Onu yapalım, yok. Bunu yapalım, yok. Yani ne yapacağımı artık bilmeyecek noktaya geldim. Çocuğa anlatır gibi de anlattım. Ama hiçbir şekilde çözüm yolu bulamadım. En sonunda artık dedim ki hani Zeynep yapamıyorsun. Beceremiyorsun sen. Hani biraz kendi haline bırak. Hani her şeyine tamam de. İstediğini yapsın. Dedim ki artık biraz kendini geri çek. 5 yıl boyunca bu arada çalışamadım. Kendisi istemedi. Ben de zaten okul hayatına verdim kendimi. Dedim ki bir iş bul kendine. Bir uğraşın olsun en azından. Sırf o sessizliği yaşamak için, sırf onunla tartışmayayım. Hani hastalığı da aslında ilerlemesini istiyorum. Çünkü hastalığın daha çok ilerlenmesi neredeyse sokakta yaşamaya kadar gidebilecek noktaya gelebilir. Kendim sabah saat 5'te kalktım. O zorluğu yaşadım. İşe gittim. İşten geldim saat 2'de part time çalışıyordum. Kendim sırf onunla karşılaşmayayım diye çıktım, spora gittim. Aslında kendim için de biraz mücadele etmeye döndüm. Bekledim, bir 2 ay geçti, 3 ay geçti. Dedim ki yok. Hani bu da olmuyor. Bunu da beceremiyorum. Çünkü yataklarımız ayrı. Ben salonda koltukta yatıyorum. Hani gelip de bana bir kere demiyor ki ya neden burada yatıyorsun? Bir problem mi var? Ya da gel bak hani konuşalım, çözelim. Bu da yok. En son dedik hani kendisinin ailesine gitmesinin kararını aldık. Ocak ayındaydı sanırım geçen sene. 1,5 ay geçti. Tabii o sırada ben işten ayrıldım. Sağlık sorunlarım da oldu.
Evde tek başımayım. Korkuyorum bir yandan. Bir kadın olarak tek başına evde kalmak zor geliyor bana. Şu bu derken zaten en sonunda biliyorsunuz ki 6 Şubat depremi oldu. O depremden sonrasında mecbur kaldı aslında bir noktada eve gelmeye. Çünkü aileme yanımda gelin kalın diyorum, kalmıyorlar. Biraz şey görüyorlar bu durumu. Mecbur eve gelmek zorunda kaldı. Gene bu süre zarfında aylarca evde kaldı. Tabii gene arkadaş gibiyiz. Hani karı kocayız ama aynı evin içinde yaşayan iki yakın arkadaş gibiydik.
Sana bir şey soracağım.
Başka hiçbir şey değildik. Hatta yakın bile değildik.
Kaç yıl evli kaldınız?
2 yıl oldu.
Peki bu 2 yıl boyunca hiç mi birlikte olmadınız?
Yani ilk 1,5 ay evet. Ondan sonra 1,5 yıl hayır. Sonrasında bundan 3 ay öncesine kadar bir ay süre boyunca ilaçlarını değiştirdi doktor. Artık çünkü ikna ettim, özelde tedavi görmeye başladı o deprem sürecinden sonra. Ve o süre zarfında bir ay boyunca hiç tanımadığım bir eşim vardı karşımda. Beni kahkahalara boğan, beni çok fazla güldüren, işte beraber bir şeyler yaptığımız, gezdiğimiz, tozumuz bir adam vardı karşımda ve çok mutluydum o bir aylık süreçte.
Peki cinsellik düzeldi mi?
Ve birlikteliğimiz bir ay boyunca sadece düzeldik. Sonra yeniden başladık. Artık ben de ama dediğim noktaya geldi. Artık kendime dönmek zorundaydım. Çünkü bir yandan da bu şekilde olması kendi psikolojim açısından da bitik bir noktaya getiriyor. Çünkü artık ne uyku uyuyabiliyordum, ne insanlarla konuşabiliyordum. Çözümleyemedim. Artık en sonunda doktor bile şunu söylemeye başladı. Evet, çok iyi bir insan fakat hasta, bunu kabul edelim dedi. Ya da dedi kendi hayatım da var, benim de bir hayatım var deyip kendi yolunu çizmen gerekiyor dedi.
Şimdi ben olayın sonuna kadar dinledim. Buraya da kadar da hiç konuşmadım ama sonucu anlayamadım mesela. Sonuç ne şu anda? Sen bu adamla beraber misin? Bu adamdan ayrı mısın?
Sonuç ayrıyız.
Kavgalı mısınız?
Aslında şöyle, kavga edebileceğim bir insan değil. Aslında bu da çok zor. İnanın hani sinirden gülüyorum şu anda. Karşındaki adama ağlasan da bir fayda yok. Kavga etsen de hiçbir faydası yok. Konuşsan da hiçbir faydası yok. Hani ben duvarla evliyim. Bunu açık ve net söyleyebilirim size. Hiçbir anlamda hiçbir şekilde desteği olmayan bir adamla evliyim. Hastalığından dolayı. Sonuç olarak şu, 1,5 aydır, 1-1,5 aydır ailesinin yanında ve durumu gitgide gerçekten kötüye gitmeye başladı. Fakat artık şunu söyledim. Benim de bir hayatım var ve ben daha 29 yaşındayım. Ben anne olmak istiyorum. Bu duyguyu tatmak istiyorum. Hani bu duygu bile elimden alındı. Ben bu kararı versem bile zaten karşında senin istemeyen, hani sana dokunamayan bir adam var. Dokunsa bile, bir çocuk dünyaya gelse bile sana sevgisini gösteremeyen, sana değer vermeyen, sana hediyeler almayan, senin kadın gibi hissettirmeyen bir adam çocuğuna ne kadar sevgi verebilir? Bu çocuğumun hayatıyla da oynamak olacak. Eşim dünyanın gerçekten en iyi insanı. Hiç kimseye zarar dokunmayan bir insan fakat hasta.
Şöyle bir şey var. Senin asıl anladığım şey şu galiba. Sen böyle bir yola çıkacaksın ama böyle bir yola çıkıp çıkmaman gereksinimi arasında kararsızsın. Yani ben bu adamla ayrılsam mı ayrılmasam mı bir kafadasın.
Evet, çünkü
Sanırım bizimle de bunu konuşmak istiyorsun.
<clears throat>
Benim 35 dakikanın sonunda anladığım olay bu.
O zaman şuna şöyle diyelim. Hem bizim yorumlarımız hem de izleyicinin sana çok fazla yorumu olacaktır.
Hı hı.
Bu videonun altındaki yorumları full oku. Sen kendi kararını zaten verebilecek düzeydesin ama belki bizim söyleyeceklerimiz veya izleyicinin söyleyeceği yorumlar senin kararını vermende biraz daha etkili olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Anlattığı şeylerde sanki nasıl biliyor musun? Bir yola çıkıyorsun ve yola çıkacağın şeyde insanların sana ne söylediğiyle yani böyle birazcık okeylenmek istiyor gibi bir hava aldım senden. Sanki sana herkes ayrıl desin ve sen de ayrıl ve buradan vicdan azabı çekmeden kurtul. Onun yanı sıra şöyle bir şey var. 7 yıldır işte ben bunu çekiyorum, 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 çekiyorum diyorsun ama sen neticede bu adamla 1,5-2 senedir evlisin ve 5 yıl bu çektiğim dediğin şeylere baktığım zaman da hiçbir şey çekmemişsin. Yani bu adamın işte efendime söyleyeyim seni kıskanması, yok odama girdin benden bir şey mi çaldın gibi bir şey söylemiş. Bak bunlar doğru olduğu için söylemiyorum. Ama hayatında kim olursa olsun ben de senin hayatında olmuş olsaydım sonuçta benimle de bir sorun yaşayacak mıydı? Mesela örnek veriyorum, direkt karşımda oturan abim yemek konusunda çok takık bir adamdır. Yemeği tozlu bir ortamdan <laughs> abimin önüne getirirsin ve o yemeği yemez. Ama bu şimdi senin hasta olduğunu göstermez. Yani bipolar diye bahsettiğimiz bu adamın 5 yıl içinde sana yapmış olduğu ve kaç dakikadır dinlediğim hiçbir şey yok. Çok normal, standart, herkesin sorunları olabilecek seviyede sorunlardı. Şimdi bir şeyi bitirmek olarak bakarsan her şeyi her zaman bitirebilirsin. Sen 2 senedir bu adamla evlisin. Son 1,5 senesi için bir şey diyemem. Kötü bir durum ama netice itibariyle bir yola çıkıyorsun ve bu adamın kolu da kopabilirdi bu sürede. Bacağı da kopabilirdi. Her şey olabilirdi yani. Şimdi bu adamın kolu kopsaydı sen ne diyecektin? He tamam kolu koptu, bırakalım o zaman bunu burada, yenisini mi bulalım diyecektin. Yani biraz şey gibi düşün. Olayları çok fazla birbirine bağlıyorsun ve sanki bütün 7 yıl boyunca ben neler yaşadım havasında gibisin. Aslında 7 yıl içinde yaşadığın tek şey şu son 1,5 senelik abes durum olabilecek kadar o durum. Yani onu yaşamışsın. Onun haricindeki son 5 yıla baktığımda çok da abes, aman tanrım nasıl böyle bir şey yaşadın, sen bu adama 7 yıldır nasıl katlandın diye düşündüğüm ya da bulduğum ya da senin anlattığın hiçbir şey göremedim.
Zaten evlilikte şöyle bir şey, orada oturduğunda soruyorlar ya, bu soruyu boşuna sormuyorlar. Hastalıkta ve sağlıkta kabul ediyor musun onunla evlenmeyi? Sen bunu hastalıkta ve sağlıkta o gün o masaya oturup kabul ettiysen biraz erken mi pes etmiş oluyorsun? Gerçekten çok üzgünüm. Onun yerinde olmak istemezdim. Düşmanımın bile onun yerinde olmasını istemem. Ama inşallah tedavi olur. Hayata tekrar döner tutunur. Senin yerinde olsaydım yapacağım tek şey de onu bir kliniğe, bir hastaneye yatmasını sağlamak ve orada tedavi görmesini sağlamak olurdu. Maddi olarak da ona destek olması gerekiyor. Hem ailesinin hem de senin.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bu adam bundan gitse gerçekten ciddi bir tedavi görse ve 6 ay sonra düzelse. Kendini koy yerine. 6 ay sonra düzeldin. Yani olur olmaz bilmiyorum. Ben psikiyatri değilim yani sonuçta. Nasıl durumu gider. 6 ay sonra düzeldin. Şöyle bir geçmişe baktın. 7 yıldır bir kadınla birliktesin. İlk 5 yıl işte senin saçma olduğunu söylediği özellikleri var ama ortada neticede bir şey yok yani senin anlattığın. Bipolar ama bipolarla ilgili hiçbir şey yok ortada. Onu söylemeye çalışıyorum.
Bir bakıyorsun evlenmişsin. Örnek veriyorum, kolun kopmuş. Sen koluna protez kol yaptırmışsın ya da kolunu düzeltmişsin ve kadın hayatında yok. Yani seni her böyle dizinin üstüne çöktüğünde bırakacak bir insanla evlenmiş oluyorsun.
O zaman da şöyle bir şey oluyor. Zaten kötü gününde senin yanında olmadığı için aslında ayrılman güzel bir şey oluyor. Yani kadın ayrıldığı zaman otomatikman adama da iyilik yapmış oluyor. Adamın da eğer düzeleceği varsa bu ayrılıktan sonra zaten böyle bir kötü duruma düştüğünde onu bırakacak biriyle ömrünün geriye kalanını götürmemiş oluyor. Bunun kararı gerçekten içinde bulunan kişi için de zor. Bizim de şu an mantıklı bir karar vermemiz zor. O yüzden izleyicinin bunu izleyip doğru düzgün, mantıklı bir şekilde cevap vermesi hepimiz için en güzeli olacak deyip topu biz de buradan alıp izleyiciye paslayıp videoyu sonlandırmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Yani ayrıl ya da barış demek şu aşamada belki çok saçma da olabilir. Sonuçta bu senin kendi vereceğin bir karar. Bizimkisi sadece bir fikir. Ben sadece şu videoda şunu söylüyorum. Senin durumu çok fazla abarttığını düşünüyorum. Son 1,5 yıl için değil, en başından bu sürece göre baktığımda bunu söylüyorum. Yani 7 yıldır ben neler çekiyorum modunda olarak aldığım için bu videoyu sadece bunu söyleyebilirim. Bence durumu biraz fazla abartıyorsun.
Bize katıldığın için, böyle bir şey paylaştığın için ve bizden ve izleyicilerimizden fikir almak istediğin için teşekkür ederiz.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
İzleyicilere de
Kalbimin bir noktasında, bir yerinde hep şöyle bir şey yankılandı. Onu da bitirmeden söylemek istiyorum. Bilmiyorum ya, belki de yanlış da olabilir. Sevgi emek ister. Yani neticede 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bu adamın düzeldiğini de görebiliriz ve boku bokuna gitmiş bir ilişki de olabilir yani bu. Bilemeyiz. Yani o yüzden onu da düşündüğüm orada da benim de...
Peki o kaybettiğim 2-3 yılı kim verecek bana?
işte
Efendim?
Bu da var. Yani şöyle dediğinize katılıyorum fakat şöyle bir ihtimal de var. Hani 7 yılım zaten kazanmaya çalışmakla geçti. Fakat o kaybedeceğim 2-3 yıl daha bana bir şey, daha fazla şey kaybetti.
Yani sevgi emek ister. Bundan 2 yıl 3 yıl sonra bu adamın düzelmeyeceğini ve senin de gerçekten mükemmel bir ilişki içinde olmayacağını da şu an kimse söyleyemez. Ben sonuçta geleceği görmüyorum.
bunun kararını zaten biraz önce kendi cümlesiyle vermiş aslında ama
Ben kararsız kaldım. Olayı izleyiciye bırakıyorum.
tamam.
Buraya kadar izleyen sana iyi ki varsınız.
Herkese teşekkürler.
Eyvallah. Yeni videoda görüşmek üzere.
Kendine çok iyi bak, Allah'a emanetsin.